Herkese merhaba. Covid on dokuz pandemisinin ikinci senesini yaşıyoruz ve son dönemlerde özellikle ülkemizde sayılar gerçekten yüksek seyretmekte. Her zaman olduğu gibi kişisel hijyene, maske ve mesafeye son derece dikkat etmek zorundayız. Ee, diğer bir faktör de en önemlisi aşılama da devam etmekte ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için nasıl destek tedavileri alabiliriz? Bunlardan bir tanesi glutatyon destek tedavisi. Glutatyon aslında vücudumuzda salgılanan bir amino asit, bir molekül. Ee, ama yaşla birlikte özellikle yirmi yaşından sonra her on senede bir yüzde on oranında vücudumuzda e, bu madde azalmakta. Tabii ki çevresel faktörlerin etkisi de var. Yaşımızın ilerlemesi, e, düzensiz uyku, e, stres, işte sağlıksız beslenme, ultraviyole ışınları gibi gibi birçok farklı faktör vücudumuzdaki bu e, glutatyon oranını düşürmekte. Glutatyon doğal besinlerle alınabilir mi? Evet, alınabilir. Birçok sebze ve meyvede var. Ee, ama zirai tarım ilaçlarının kullanılmadığı ve organik olarak üretilmiş olan besinler olması önemli. Bu da <clears throat> günümüzde özellikle büyük şehirlerde yaşayan hastalar için bu tür besinlere ulaşmak son derece zor görünmekte. O yüzden en etkili alım yöntemi I V olarak, yani damardan damar yoluyla glutatyon destek tedavisi önerilmekte. Anti-aging özelliğinden dolayı, antioksidatif özelliğinden dolayı, yaşlanmayı yavaşlatıcı özelliğinden dolayı, birçok organı olan pozitif etkilerinden dolayı glutatyon destek tedavisini önermekteyiz. Kadın hastalıklarındaki yeri, evet, özellikle üremeyi kolaylaştırıcı özelliğinden dolayı, yumurtalık rezervini desteklemesi açısından, sperm hareketliliğini artırması açısından, gebelik düşünen hastalarda gebeliği desteklemek açısından öneriyoruz. Yine yardımcı üreme yöntemlerine başvuracağımız hastalarda bu yöntemleri kullanmadan önce de bu destek tedavisini öneriyoruz. Farklı hormonal problemler yaşayan hastalarımızda, ki bunlardan genç grup hastalarda gördüğümüz en önemli problem polikistik over sendromu. Burada yumurtalık rezervini ve kalitesini arttırmak açısından biraz daha ileri yaş grup hastalarımızda, yine erken menopoz sıkıntısı yaşayanlarda ya da menopoz sürecini daha rahat geçirebilmesi için hastalarımıza glutatyon destek tedavisini önermekteyiz ve biz kendi kliniğimizde bu tedaviyi uyguladığımız hastalardan son derece olumlu dönüşümler almış bulunmaktayız.